Arkadaşlar, bugün sizlerle gemi yapma oyunu oynuyoruz. Şimdi gemimi yapacağım. Ah be, yanlış yaptık yine. Böyle. Hı. Şimdi arkalı önlü kendimi korumam gerek. Bayağı bir bloğum olduğundan dolayı şöyle yapayım. Şuraları doldur. Şu arkamıza bir tane şundan. Tamam. Hı. Şunu şöyle. Buraya al. Arkadaşlar bunları blok olarak kullanıyorum. Hı. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Arkadaşlar durduracağım. Başlattım arkadaşlar. Gemim hazır durumda gibi. Bence hazır. Ne ya böyle? He. Direksiyon sanırım. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler olabilir. Bakın. Başladınız ya. Şu alttaki şuna basıyorsunuz. Ona basınca size böyle eşyalar veriyor. Onlar, onlarla gemi yapıp ilerliyorsunuz. İlerledikten sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar biliyor musunuz mu? Sizce nasıl ilerliyorsunuz? Bakın. Bak, kapatıyorsunuz şunu. Şöyle. Ondan sonra Lacunt yazıyor. Alp yavaş. Lacun, Launch gibi bir şey yazıyor. Ona tıklayın. Yes'e tıklayın. Sizi ışınlıyor.
Yes. Hadi bakayım. Arkadaşlar aslında bu kadar hızlı gitmiyor. Ben direksiyon koyduğum için. Bak bir de arkaya nasıl gidiyor. Oha. Yuh. Ben onların takımına katılma isteği yollayacağım. Dur. Böyleyim de. Eğilemiyorum. Hmm. O zaman kanka ben reset yaparım. Ya. Reset yaptım. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar. Bence de bir. E hadi ama arkadaşlar ya gitmem gerek. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey var. Allah Allah. Hadi be abi. Hadi be abicim. Çıkıp bir daha giriyorum. Ahmet. Mavi takım çok iyi. Evet arkadaşlar. Şimdi girmem gerek.
Bu da hala hey hey.
Hey hey ne ya? Against of Speed değil. Heh, bunu diyeyim kabul. Falan filan falan. Abi kapıyı kapat. Zaten ayaktasın. Zaten ayaktasın. Her dediğimiz şeyi ters mi anlıyorsun ya? Sanırım ayakkabı numaranla neydi beyin numaran aynı değil mi? Alp kardeşim. Mavi. Hadi kabul et. Allah rızası. Oo! Balarga. Uuu.
Kabul. <coughs> Halay çekiyorum. Halay halay. Halay halay. Nasıl lan? Ya abicim öyle bir şey yok. Siyahları istedi oluyorum. Siyah siyah. Onlar da çok kişi var. Hadi ya, hadi be. Hadi abi. Hadi be. Hadi abi. Hadi ama. Arkadaşlar. <sighs> Kapıyı zaten kapatmazsın, ben kapatayım. Kanka bekle. Abi o arabaları nereden buluyorlar Allah. Al gittiler ya. Yok ya, ben mavi takıma gidiyorum. Zaten kendim giderim ya. Abi yavaş oyna, yavaş, video çekiyorum. Kanka. Lan yürü git.
Abi.
Ne?
Bak.
Tamam. Ya abi git bir git, video çekiyorum. Git lan.
Abi.
Git. Ya sana demiyorum, şu adama diyorum. Oğlum git, video çekiyoruz mal. Bir git lan. Şuradan video çekiyoruz ya. Mal mısın abicim? Evet arkadaşlar. Küçük bir yer yapayım ya.
Abi yok. Abi yok oldu. Yok. Bak yok. Abi.
Ne beyinsiz Alp.
Abi. Abi.
Beyin, efendim beyinsiz.
Abi ben pisidi.
Beyinsizsin.
Ben pisidi.
Beyinsiz.
Oy.
Ne Sen beyinsizsin vallahi. Onu da edersin.
Yok.
<laughs> Sen beyinsiz değilsin.
Ha, oku.
Gidiyorum lan. Aa, turboya basıp gideyim. Abi sen arka mı çekiyorsun? Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Oyuncaklarını şöyle kenara koy.
Hı.
Mama yemeği.
Allah. Arkadaşlar bence bir videomuzunda sonra dur daha gelmeyelim. onuncu dakika olsun kapatıyorum. Hadi bay.